Oluyor Neolitik çağda şekil vermelere başlıyoruz. Herkese merhaba. Yine <laughs> bir asansörden size merhaba diyoruz. Bugün bakalım nereye gideceğiz? Sürpriz.
Minik kuşumuz burada. O biraz istirahatte bu aralar. Biz otobüsü tercih edeceğiz bugün.
Evet, toplu taşımayla gideceğiz.
İkinci bir otobüse bineceğiz. 63 numara.
Evet. Balıklı Göl'e gidiyor. Ama biz bugün Balıklı Göl'e gitmeyeceğiz.
Şu anda Birleşmiş Milletler <laughs> Güvenlik Konseyi'ndeyiz. Bütün ülkelerin temsilcileri burada.
Bir biz eksiyiz. Şimdi bizim müze kartlarımızın süresi dolmuştu online olan. Yenisini alalım dedik. Oluşturduk. Ali'nin kare kodları oluşmuyor. Diyor ki aktif kartınız bulunmamakta.
Hesaptan para gitti.
Aynen.
Müze kart oluşmadı.
Ondan sonra ilgili görevliye sorduk. Dedik ki hesaptan da para gitti ama hala hani Ali hatta güncelleme mi yapmam gerekiyor acaba falan dedi uygulamaya. Hepsine baktı, yok. Ali kendisine müze kartı hediye satın almış. Hediye kodunu girmediği için <laughs> olmamış. Eğer sevdiklerinize hediye almakta ne alayım diye düşünüyorsanız bence müze kart satın alıp kodu gönderebilirsiniz ve böylelikle her yerdeki müze kartla girilebilecek olan bütün müzeleri de sevdiğiniz kişi gezebilir.
Evet. Hadi gezelim o zaman. Biz nerede olduğumuzu söylemeyi unuttuk.
Biz şu an Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ndeyiz.
Neredeyiz?
Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ndeyiz.
Evet.
Kesinlikle şuna bak. Az sonra göreceğimiz Urfa Balıklıgöl heykelinin en eski ve en güzel korunmuş doğal büyüklükte bir heykel olduğu söyleniyor. Balıklı Göl'ün oradaki Urfa evlerinin altından dokusu bozulmadan çıkarılan bir heykel.
Orijinali mi bu acaba, şey mi?
Orijinali yazıyor.
Değil mi?
Hı hı. Bitti.
Oradan
Neolitik çağa giriyoruz artık. Şu an gördüğümüz bu başların çoğu leopar başı. Demek ki o tarihlerde Neolitik çağda bu bölgede leopar yaşıyormuş. Akbaba.
Akbaba heykeline bakar mısın? Ne kadar güzel.
Çok güzel.
The Neolithic Age. Boyalı domuz heykeli. Demek ki burada birçok yabani hayvan bu bölgede yaşıyormuş.
Göbekli Tepe'den çıkmış bu.
Göbekli Tepe'den mi?
Hı hı.
Burada da Göbekli Tepe'nin bir maketi yapılmış. Ama Göbekli Tepe'nin sadece şu kısmı şu anda gün ışığına çıkarıldı.
Evet.
Diğer kesimleri
Bir kısmı da kapalı, çalışma yapılıyor. Şurasıydı herhalde yapılan.
çalışma yapılıyor mu yapılmıyor mu çok belli değil ya.
Yani kapalı.
Yani yapılıyor.
Geri kalan yerlerde daha herhangi bir şey yok. Aa, Göbekli Tepe'den nasıl çıkarıldığını gösteriyor bak.
Evet.
Temsili Göbekli Tepe.
Evet, Göbekli Tepe'nin küçük bir maketi yapılmış.
Göbekli Tepe'nin D tapınağı diyor.
Öyle mi? Ne diyor?
D tapınağı. Göbekli Tepe'de bir.
Göbektepe D Tapınağı.
Hı hı.
Evet.
Göbekli Tepe'ye yerine gittiğimizde de oradaki her bu sütunlarda, temple'larda yine böyle hayvan figürleri var. Burası da temsili olmasına rağmen o hayvan figürlerini unutmamışlar. Bunun adına ne deniyor? Direk diyeceğim, sütun.
Sütun mu?
Aslında sunak gibi bir şey bunlar. Dini törenlerin yapıldığı yerler.
Evet.
Onların üzerinde hepsinde bir hayvan var. Hayvan motifi. Çok güzel. Burada da unutulmamış. Ben bayıldım.
İnsan kafasında yılan var.
Neymiş? Ha evet, yılan var.
Aynen.
Bu
Totem.
Nevali Çori. Dikili taş binasıymış.
Dikili taşmış. Vay be. O döneme ait iki yapı. Bu ve şu. Sanki böyle şeyler gibi, kargılar kullanılmış gibi değil mi?
Hı hı.
Sepet de var sanki o dönemde artık birbirlerine geçirip kullanıyorlar taşıma.
Neolitik çağda bayağı bir eser bulunmuş burada.
Var, aynen.
Hem bir sürü hayvan figürleri var hem de çanak çömlek
Çok. Çok güzel bir arkeolojik müzeymiş.
tarzı.
Bakar mısın? Bardak bile var.
Evet. Bundan sonra da Kalkolitik çağ salonuna geçiyoruz. Artık bu çağda ticaret mi başlamış?
Evet, takas yöntemiyle ticaret yapmaya başlamışız. Ben bulgur vermişim, sen pirinç. Ben çömlek vermişim, sen tava.
Allah Allah.
Tabii.
Güzel. Bakır ve bakır mı bunlar?
Hayır. Kilden yapılan çömlek.
Ama bakır çağında değil miyiz?
Yavaş yavaş geçeceğiz. Yani direkt geçilmez. Hayır, kalkolitik çağın öncesinde adına bakır taş çağı denmiş. Ama sonra adını kalkolitiğe çevirmişler.
Tamam. Demek ki bakır
Bakırdan kastı çömleklerin rengi de olabilir.
sanmıyorum ha.
Ama hep daha
Bakır bulunmuş artık.
çok pahalıydı, yetmedi belki. <laughs> Çünkü hep çömleklerimiz bildiğimiz taş çömlekler, bakırını kullanmışlar. Diyordum buralarda hiç kadınlar takı kullanmamış herhalde. Sonradan o gösterişli takıları kullanma içlerinde ukde kalmış diye ama varmış boncuklardan. Çünkü hangi arkeolojik müzeye girsek hep o takılar vardı.
Evet.
Kolyeler falan. Burada bütün neredeyse en son çağlara geldik. Milattan önce 8000. yıllardayız. Hala şey yoktu. Takı yoktu. Şimdi gördüm, rahatladım.
Şimdi yeni bir çağ mı atlıyoruz?
Evet. Tunç çağı.
Tunç çağı. Hadi bakalım.
Hadi. Gelin.
Çok güzel çizmişler. Tunç çağı hızlı başladı.
Güzel oluyor. Kaplarımızın şekli. Ustalaşıyoruz artık.
Evet. Bunlar darbukalar mı?
<laughs> Meyvelikmiş aşkım.
Meyvelik mi?
Evet. Bunları koyup getiriyorlar.
Allah Allah.
Evet. Kandilmiş o.
Aa, mumluk.
Evet, çok güzel. Bu ocak çeşidi Bozova'nın 23 kilometre ilerisindeki bir kazı sırasında çıkmış. Ve hala aslında çoğu köylerimizde dışarıdaki ocak bu. Annem hala benim kızartmayı falan <laughs> dışarıda bu ocakta yapıyor. <laughs> Tunç çağında olan bu çorba kabı hala hepimizin evindeki bilmem kaç parçalık mutfak setinin içerisindeki çorba kabı aslında. Şunları nasıl yaptılar ya? Miniş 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 miniş. Oo. Kadın idolü şurası. 9'dan öbürleri kadar giden. Giriyoruz. Demir çağı. Asur mitolojisinde yer alan yarı insan, yarı hayvan figürü aslında onları koruyan bir simge anlamında. Sarayların önlerine falan bu heykelden yapıyorlarmış ki kendilerini koruma altına almak için. Adı da Lamassu. Lamassu. Çok güzel yapmışlar ya. Vallahi. Fil yok muymuş bizde?
Filler yok. Babililerde mi onlar? Perslerde mi? Perslerde fil var aslında değil mi?
Aslanla boğa. Aynen.
Milattan önce, milattan sonra sıfırı geçtik.
30.
Ha, bu Romalıların da girip çıkmadığı yer yok ya.
Herhalde.
Zaten sütunlardan.
Sütunlu yoldan yürüyebiliyoruz mu?
Hayır.
Bence yürüyoruz. Yürüyoruz değil mi?
Yürünüyor mu?
Hı hı.
Buradan yürünüyormuş arkadaşlar.
Çünkü bak buraya şey yapmışlar.
Roma dönemi. Kimmiş?
Zafer Tanrıçası Nike.
Nike mı?
Karşınızda.
Aa.
Evet. Demek ki Nike bir kadınmış. Karşınızda filozof heykeli. Cam ustası. Tam da tepesine de camlar koymuşlar. Çok güzel olmuş. Vay be. Mi ya?
Bu ustanın yaptığı eserler mi bunlar?
Onun gibi olan ustaların yaptığı <laughs> eserler.
Neymiş bu?
Barurhan'mış şu. Şu ortadaki Barurhan.
Aslan mı?
İki tarafında tuttuğu da aslanlar. Bu figürler hükümdarın gücünü, hakimiyetini ve kudretini simgeliyormuş. Arkeoloji Müzesi'ne geldiğinizde sonrasında direkt aynı alan içerisinde olan Mozaik Müzesi'ni de ziyaret edebilirsiniz. Biz şimdi onu da ziyaret edeceğiz. Bu alan Halepli Bahçe kazıları yapılırken kazı çalışmaları içerisinde burada mozaikler olduğu görülüp direkt bırakılmış ve hemen Müzeler Müdürlüğü tarafından burası Mozaik Müzesi'ne çevrilmiş. Bu çalışmalar içerisinde Amazon Villası'nın koridorları, Truva Savaşları içerisinde olan aslan figürü, av sahnesi ve kaplan figürü betimlemeleri varmış.
Ata baksana ne kadar güzel görünüyor. Of, her yerde var ha. Wow.
Yani burada park yapılırken
Aynen.
bu kazılar ortaya çıkmış, öyle mi?
Aynen. Kepçeyle vuruyorlar. Çalışma yapacaklar.
Hı hı.
Bir bakıyorlar mozaikler çıkıyor.
Allah Allah.
Hemen müze haline çeviriyorlar.
Vay be. Böyle bir cam terastan görünüyor.
Zaten atlar çok fazla bak.
Evet. Neymiş bunlar?
Burası Akilos'un hayatından kesitlerin betimlendiği Styx ırmağına daldırdığına dair ölümsüzlüğüne yönelik olan panoyu çevreleyen yerde saz çalan figürler, çiftlik evi, koşan, duran ve otlayan atlar ile koyun ve boğa betimleri yer alıyormuş kenarında. Burası da Akilos'un hayatının betimlendiği yermiş. Hizmetkar ve zebra mozaiği.
Neymiş?
Ktisis büstü olarak nitelendiriliyormuş. Üzerinde Kti ve Sis Yunan harflerle yazılmış büstün. Sarı pelerin ve gri stola giysisi varmış. Başının üzerinde inci ve altın görünümlü taşlarla süslenmiş bir taç tasviri varmış. Küpesi de benzer teknikte yapılmış olup altın halkalı ve oval inci görünümünde. Ve iki elinin ortasında tuttuğu bir ölçü aleti varmış. O ölçü aleti de Roma ayak ölçüsü aletiymiş. Ktisis'in her iki tarafında omuz hizasında yeşil örtülü payeler tasvir edilmiş. Ördekler ve çiçek çok güzel. Urfa'da kesinlikle ziyaret etmeniz gereken iki yeri biz bu kadar geç ziyaret ettiğimiz için, geç değil aslında, hani demek ki bugün olması gerekiyormuş ama sizler yolunuz Urfa'ya düşerse sadece Balıklı Göl ve Göbekli Tepe ile sınırlamayın kendinizi. Aynı zamanda Arkeoloji Müzesi ve Mozaik Müzesi'ne de zamanınızı ayırın, pişman olmayacaksınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bu avlanan Amazonlar mozaiği. Wow, aşkım. Elma ağacı.